Koronavirüs vaka sayılarında yaşanan artış sonrasında kış önlemleriyle ilgili detaylar gündeme geldi. Havaların soğuması ve insanların kapalı mekanlara geçmesiyle beraber salgınla mücadelede yeni bir evreye geçiliyor. Peki Kahramanmaraş'ta vaka artışları böyle devam ederse sokağa çıkma yasağı uygulanır mı?
Sokağa çıkma yasağı bundan sonra olmaz abi. Çünkü bunu şu an yapmaları gerekti. En başta sokağa çıkma yasağı verdiler. Onu şu an vermeleri gerekti. Sokağa çıkma yasağı şu an olması gerekti. Çünkü virüs attıktan sonra, yani millete bulaştıktan sonra ondan sonra eve e, sokağa çıkma yasağı vermeleri gerekiyordu.
Bakanlığın söylediği bir şeye itaat etmiyorsam bakanlık bunu yasaklasın, sokağa çıkartmasın, ceza da bin lira mı iki bin lira yapsın daha iyi. Hiç değilse adam cezanın korkusundan başkalarının sağlığını etkisi altına almaz.
Sokağa çıkma yasağını kimi vatandaş şimdi istedi, kimi ise esnafı düşünerek vatandaş sosyal ve maske kuralına uyarsa yasakların hiçbirine gerek kalmayacağını düşünen de var.
Yani sokağa çıkma yasağı kişiden kişiye değişir. Bence çıkma, çıkma yasağı olmamalı. Çünkü esnafız zaten, işlerimiz zor durumda. Bir de bu olduğu zaman daha kötüye gidecek. Buna karşı insanların sosyal mesafe ve maske kurallarına uyması yeterli bence.
Bence gelmeli. Kaldırımlara baktığımız zaman çok kalabalık olduğunu görüyoruz.